Ne kadar iyi oldu. Kaç gündür görmemiştim Sıdıka teyzeyi.
Bizi gördüğüne çok sevinecek.
Kader'in notları da iyiymiş ha?
İyi iyi, daha da iyi olacak.
Aman inşallah. Ben de kadıncağızın evini temizleyeyim diyorum. Kızı gelmiyormuş kaç gündür. Nazire öyle dedi. Aman yaşlılık işte.
Anneciğim ben de sana yardım ederim.
Derslerin?
Yani ne olacak, yardım eder hemen dönerim ben.
İyi sen bilirsin.
Şimdi görürsün sen Bahar Hanım. Ağzının payını vereceğim sana. Ankara Üniversitesi ha? Hukuk bir de. Varoş gülü.
Efendim.
Bahar, ne yapıyorsun? Eve gidiyordum da bir sesini duyayım dedim.
Teşekkür ederim Kemal.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Ne yaptın, abinle konuşabildin mi?
Hayır, onun için eve gidiyorum zaten. Sen ders çalıştın mı?
Nerede? Daha fırsat bulamadım ki. Şimdi alıyorum kitapları elime. Ama kararlıyım, çalışacağım. Tamam oldu, görüşürüz.
Bu muydu Kemal? Bu kız yüzünden mi vazgeçtim benden?
Sabah bakarız bir çaresine.
Nazlı teyze miydi o?
Ha, lafa tuttu yolda. Havada birden soğuyuverdi. Donacağız Bahar, geçelim.
Yoruldun yine. Halledebildin mi bari?
Aman işte bu kadar zamanda ne kadar yapılırsa o kadar. Ay Sıdıka teyzem benim. Ne yapsam üzülüyor, yük oluyorum size diye bir dertleniyor. Aman yaşlılık yalnızlık işte.
Neyse yarın sabah çorba götürdüğümde ben de ilgilenirim anne.
Ay vefalı kızım benim. Halden bilen yavrum.
Anne, ya şu yeni iş hakkında hiç konuşmadık. Anlatsana biraz. Memnun musun? Ya neydi o kadının adı?
Yıldız yıldız.
Heh, Yıldız Hanım. İyi davranıyor mu sana?
Ay hem de nasıl. Nasıl iyi bir insan Bahar, anlatamam sana, dünya tatlısı. Ay haftada 3 gün gideceğim temizliğe. Çok iyi adam, çok.
Nasıl ya? Yıldız abla mı?
İşte. Allah onun da yüzünü güldürür inşallah ya Rabbim.
Neyi varmış ki? Neden?
Çocuk istiyor ama kısmet olmamış bir türlü. Ama ben inanıyorum Allah onun temiz kalbine göre verecek, o da alacak çocuğunu inşallah kucağına.
İnşallah Allah nasip etsin.
İnşallah. Para içinde yüzüyorlar. Babası da zengin biliyorsun. Nazire anlatıyor ya. Şey adı Osman Kozan. Ama para mutluluk getirmiyor işte. Ama neyse. Siz ne yaptınız bugün Kemal'le, anlat bakayım. Bana bak. Mahallede dikkat ediyorsunuz değil mi? Ay Allah korusun bir laf söz çıkar. Gelsin gitsin. Hiçbir sakıncası yok. Ben buradayım. Kimselere laf söyletmem gözümün önündeyken de işte tabii dışarıyı bilemiyorum.
Anneciğim, merak etme sen. Kemal mahalle dedikoducularına malzeme yaptırtmaz bizi. Hem o da yabancı değil ki buralara. O da böyle bizim gibi mahallede yaşıyormuş.
Ne? Havaalanı yolunda yaşıyor değil mi?
Hı hı.
Babası ne iş yapıyor?
Marangoz. Bir de abisiyle ablası varmış. Belli ki onlar da bizim gibi. Öyle varlıklı insanlar değiller.
E öyledir tabii canım. Baksana çocuk bir taraftan okuyor, bir taraftan minibüs şoförlüğü yapıyor.
Nasıl ya? Kemal resmen kandırmış bunları.
Konuşun, görüşün, güzel güzel arkadaşlık edin. Ben öyle geri kafalı bir insan değilim ki. E sana da güvenim tam.
Canım annem benim.
Aa, kız hani şu şekerleri götürecektik ya.
Tamam tamam, hemen götürürüz. Neredelerdi anne?
İçeride üstümüze bir şey alalım hemen çıkalım.
Bu iyiliğimi sakın unutma varoş güzeli. Kemal'in gerçek yüzü neymiş göstereceğim sana.